Kardeşlerim merhabalar. <clears throat> Yine yeni bir videoda beraberiz. Şimdi P K K meselesiyle Kürt meselesi birbirinden ayrıdır arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Türkiye'deki tüm ırklara, tüm insanlara sesleniyorum. P K K meselesi ile yani şeyin Kürt meselesi birbirinden ayrıdır. Kürt buranın yerleşkesidir. Binlerce yıldır burada yaşıyor. Ve buralarda yaşıyor. Şu anda Kürdistan'ı beş parçaya bölmüşler. Türkiye Cumhuriyeti'nde devleti deyip de inanan tüm kardeşlerimize bunu söylüyorum. Devletin devlet olmadığını, Kemalizm olduğunu, şu an itibariyle tabii ki Kemalizm için görev yapan, görev yapan herkes geliyor, diyor ki biz istediğimiz gibi diyor onları nasıl olsa beşe, altıya, bundan sonra ona, yirmiye böleriz diyor. Bu şekilde asimile ederiz yani. Burada e, anlatacağım şey şu. E, ne pahasına olursa olsun e, kendinizi yalana inandırmayın. Kabul etmeyin. Kime söylüyorum bunu? Bunu Anadolu'nun her tarafındaki insanlara söylüyorum. Bunlar yalancıdırlar, yalan atıyorlar. Şimdi e, şey kalkıyor. Efendim e, önder, kurucu önder Devlet Bahçeli. Ne kurucu önderi, ne hali, ne şuyu, ne buyu. Bostancı grubuyla toplantılarınızı bilen bir insanım. Yani ne söylüyorsunuz? Erdoğan'la beraber Öcalan kim oluyor ya? Kullanabildiğimiz kadar kullanırız. Hakan Fidan denen bir tane, affedersin, bir tane ne yediği belli olmayan bir insanı bulmuşuz, şu anda kullanıyoruz. Adamlar bunu söylüyor. Adamlar kendi aralarında, yani Bostancı'da özellikle İlker Başbuğ grubunda, yani Erdoğan'dan onlara giden mesajlar, şeyden giden mesajlar, Bahçeli'den bu şekilde konuşuyorlar. Yani onun için e, şeyi gösteriyorlar. Burada Lozan'da anlaşmalar yap- yapılırken Lozan delegasyonuna Mustafa Kemal'ın yardımcısıdır, sağ koludur diyorlardı. Kimin için diyorlardı? Hasan Hayri için söylüyorlardı. Peki aynı şu anda aynı kefere, aynı alçak insan kimdir? Yine Hakan Fidan'dır. Hakan Fidan dün gitmiş Doha'da konuşuyor. Yabancı şeylere mesaj veriyor. Yani P K K'yi Hakan Fidan'a verilen görev, Kemalizmin Hakan Fidan'a verdiği görev, P K K'yi Kürtlere lider olarak kabul etmek. P K K Kürtlerin lideri değildir. P K K tamamıyla tamamıyla, tekrar söylüyorum, Türkiye Cumhuriyeti devletiyim ki devlet demiyorum ben oraya, o çetenin bir organıdır yani.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti eğer ki bir devlet olabilseydi, bu çete, bu çete, bu benim bu kitabı götürün Şamil Tayyar'a. Şamil Tayyar bu çeteyi e, tasnif ettiği zaman, anlattığı zaman hepsi ortadaydı. Bu çetenin, bu çetenin ülkenin ne kadar mütedeyyin insanı varsa, insanı varsa götürüp şu anda hapishanelerde bu çete tecavüz ediyor. Bu kadınların isimleri bu kitaptadır, bu listededir. Tecavüz edilenlerin isimleri bu listededir. Bu kitap Hilal Nesin'in kitabıdır yani. Onun için bu listeler hepsi bende de vardı yani. Bende de vardı ama sağ olsun Hilal Nesin kitaplaştırdı. Ona çok teşekkür ediyorum yani. Onun için ben efendim benim ülkem şunu yapıyor. Senin ülken yoktur Anadolu insanı. Senin yarın öbür gün kimi suçlu edecekler? Şu anda senin bacını, kardeşini, ondan sonra kız kardeşini alıp götürdüler, tecavüz ettiler, hamile bıraktılar. Sende nasıl bir iffet var, nasıl bir şeref ve namus var ki sen hala bunların peşindesin? Onun için Kürt davasına baktığınızda Kürt davası, Kürtler vardır, bugüne kadar sabrettiler. Kürtler yani Türkiye Cumhuriyeti dedik, dediğiniz devletin de sahibidirler. Hala mücadele devam ediyor. Birinci Dünya Savaşı hala devam ediyor. Şu anda Öcalan'ın biz kullanabildiğimiz kadar, Bostancı grubu bunu söylüyor. Kullanabildiğimiz kadar kullanacağız diyor. Hakan Fidan'ı, işte onun gibi insanları, işte bir Mehmet Şimşek adında bir ondan sonra alçak bir insanı ne kadar kullanabildiğimiz kadar kullanırız. Cumhurbaşkanı yardımcısı olan bir tane hırsızları temize çıkaran, yani Fuat Oktay adındaki, Süleyman Soylu adındaki insanların hepsini hepsini ki bir milyar, bir trilyon dolar para çıkarılmış dışarıya. Bunları temize çıkarmak için şu anda Cevdet Yılmaz'ı getirmişler. Öyle bir olay yoktur yani. Öyle bir devlet yoktur. Bu devletin ayakta durması imkansızdır. Peki neyle ayakta durur? Halk topyekün kalkıp da bir halk hareketiyle bu iblis, şeytan, hırsız, ondan sonra tecavüzcü, yani e, kalitesiz ve kişi, kişiliksiz insanları ne zaman e, ki alaşağı ederse oturun doğrudur. Biz kardeşiz, bu ülke bizimdir. Özellikle Rum olup da İslam'ı kabul eden, Ermeni olup da İslam'ı kabul eden veyahut da etmeyen, kendi kimliklerini şu anda var ya, Türkçülük adı altında, Türkçülük adı altında yani tekrar e, yani e, ülke insanını birbirine düşürmeye çalışan Sabetaist Yahudilerle hepsiyle hepsiyle oturulur, konuşulur, gündem belirlenir.
Gündem belirlenir. Hırsızdan devlet başkanı yapılmaz. Ahlaksızdan, kalitesizden, şerefsizden devlet başkanı olmaz yani. Onun için e, şu anda Kürtlere bunu söylüyorum. E, tamamıyla hadise yanlıştır. E, yani dün e, ne şekilde e, ben e, İlham Ahmet'in hiç ve hiç Türkiye'ye şahsen ayak basmasını dahi e, ya ben e, şahsım adına söylüyorum, e, kendileri için, Kürtler için tehlikelidir. Ama kandıracaklar yani şu anda Mazlum Abdi'yi de kandırmaya çalışıyorlar. İlham Ahmet'i de kandırmaya çalışıyorlar. Doha'da dün gitmiş diyor ki e, Hakan Fidan şunu söylüyor. Efendim oradan Türkiye'den giden e, S D G'nin içinde bilmem falan kes falan kesler var. Olan alçak herif, sen oraya gitmi, götürmüşsün yetmiş bin tane şu anda Suriye'nin ordusu mu var, nesi var, o çeteler yetmiş bin tane çeteyi götürmüşsün oraya. Bilmem Hamza Tümeni, bilmem ne tümeni, şu bu. Dün öbür gün Alevileri katlettin, Süveyda'yı katlettin, Kürtleri katlettin, Şengal'i katlettin, Kobani'yi katlettin. Sen her türlü pisliğin altındasın. Sen bırak e, Kürt olmayı da önce insan ol. Seni var ya affedersin kıç taşı gibi kullanır atarlar. Onun için burada var ya Kürtlere sesleniyorum. Bunlara şu an itibariyle sabredin, sabredin, yerinizde kalın. Dün öbür gün e, Sayın Barzani'nin bir ziyaretiyle ilgili neler konuşuldu, neler konuşulmadı hepsini ortaya çıkardılar. Yani kendi belleklerinde, kendi zihinlerinde neler olduğu ortadadır. Sabredin. Anadolu insanına da söylüyorum, bu iblisi indirin. Evet. Selam ve dua ile silav rêz, e, rojbaş.